Evet arkadaşlar, Nisan'dan bir video daha. Sevgili Nisan'ımız durmuyor, çalışıyor kanalımız için. Bir Nisan kalp alabilirsek çok sevinirim. Ben de alkış alayım buradan.
Nisan kalp.
Evet, TikTok'lar Origins Part 6 gelmiş Nisan'dan. İzleyelim bakalım neler gelmiş.
Oh! Çok iyisin ha. Oy.
Düğün dernek 3.
Bu videoları almış, bir hikaye haline getirmiş ve kurgulamış, anladın mı?
Evet.
Yani bu...
Harman.
Neyse. Aa, Efe Uygaç WhatsApp'e mi 2 istiyorlar Esra?
Aynen.
Ay, bu...
Aynen. <laughs> Mikrofonum düştü, özür dilerim.
Böyle bir mikrofona yumruk atıp. <laughs> Aynen.
Hayır hayır, mikrofonum <laughs> düştü, onu kaldırıyor. Mikrofonu açtım.
Tamam.
<laughs>
Kaybedecek hiçbir şey yokken azdan az gider çoktan çok.
Aa, benim gibi çekmiş lan.
Güzel makara ha. Burcu cellatla makara yapmış anladığım kadarıyla. Biz de artık az çok hakimiz yani arkadaşlar.
Yoksa Burcu bir yeğen mi?
Burada makara yapılmış.
Kaybedecek hiçbir şey yokken azdan az gider çoktan çok.
Burcu pinti.
Bizim chat bir Burcu'yu seviyor ama yanlış anlamadıysam. Bir cücü fanlığı var bizim şeyde, chatte.
Kız cringe değil ya. Güzel çekiyor.
Vay İlkan Bey demek öyle ha?
Ya şu an gördüğüm kadarıyla valla. Tanımıyorum, tanımıyorum.
Ay, TikTok eleştirmeni oldunuz ha? Ay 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 ay. Kanka kızlarla takılacağız. İstersen sen gelme. Boş kalırsın. Senin iyiliğin için söylüyorum. Nasıl değişecek şimdi çocuk, izle.
Almighty push.
Kanka sen kesin gel biliyor musun?
Evelyn.
Yani.
Kanka çenesine ne olmuş?
Bir şey söyleyeceğim. Bu arada yani bu jawline ameliyatsız imkansız bir jawline.
Yanaklarına.
Yanlış mı düşünüyorum?
Bu çocuk gerçekçi mi?
Esra.
Doğru. Doğru.
Yani hiç anlamadığım bir konu benim. Bilmiyorum.
Oy mu? Vay amk ya. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Çocukta böyle bir jawline olsa zaten şurada da hafif belli olurdu. Burada bir jawline ameliyatı var sanki diyorum ya.
Evet.
Mighty push.
Ya ne İsmet? Böyle mi yapıyor yani?
O da olabilir.
Aynen. Yapıyor. Emcükleme şeysi.
E bende niye olmuyor?
O çocuğun ama çene kası var.
Bak bak.
Bakayım da.
<laughs> Bak bir bak bir bak bir bak.
<laughs>
<laughs> Güldürmesene oğlum, 2 dakika bir şey yapıyorum.
Tipe bak amına koyayım. Çok tatlı.
Ben de insanım sonuçta.
Aga be.
Yapmadım, kıyamadım sana. Hep keyfini bekledim, yollarını
Şöyle bir insanın içten gülüşünü hissetmek çok güzel bir duygu bu arada.
Arkadaşlar biz de insanların dış
Şerefsiz.
Aa, ne kadar kötü bir TikTok.
Alçak puşt.
görünüşüyle dalga geçenleri gerizekalı diyorduk ve arkadaş da bunlardan biri.
Bir dakika, ne? Ha, bu onun devamı.
Arkadaşlar biz de insanların dış görünüşüyle dalga geçenleri gerizekalı diyorduk ve arkadaş da bunlardan biri.
Doğru.
Fena ayar kanka.
Hidra sikmiş.
Hidra.
Eray'ın kitle şakası gelmeden.
Eray'ın kitle harmanı beğenmiş bu arada, <laughs> anladığımız kadarıyla. <laughs> ÖDC FC'ye girmeden çok uslu bir kızdım. Evet.
Oha. Siz olun, EOFC'ye girmeden önce videosu çekmeyin sakın. Böyle olmasın. Efe düştü mü?
Neyse devam.
Bir şey söyleyeceğim, öldüm ya.
Ben çok gülüyor sandım. Gülüyor.
Kamera yanlış tarafa düştü.
Sen ne alırsın abla?
Olunca.
Annem çirkin insanlarla dalga geçme demiştir.
Anladım. Ablama 2 porsiyon ilgi. Aynen aynen. Çabuk olursa.
Niye komik lan bu çocuk?
Anladım. Ablama iki porsiyon ilgi. Aynen aynen. Çabuk olursa seviniriz ya. Teşekkür ederim.
Öz ablam çok tatlı birisiyle evleniyor. Görünce hepiniz tanıyacaksınız.
Bu kimdi lan?
Barış Bra.
Evet.
Aynen.
Harbiden tanıdık hepimiz bu arada. Famous relative check.
Cesaretin varmış.
Çok iyi ya bunlar.
<laughs> Baba ben bunlara çok gülüyorum ya.
<laughs>
Sanarsın tok barbekü 16 milyon Scoville amına koyayım.
Nar ekşisi sürüyor lan bir de.
Girl, I love it when we
Neden?
Abla ne arıyorsun ya?
do it, turn you on, shawty. Tell me if I'm wrong.
Anladım.
Aa ben bak izle. Yaptım ha.
Ya sen ne arıyorsun baba burada?
Ne bileyim koymuş işte, ben atıyorum oğlum, TikTokçuyum ben.
Ya Efe Uygaç'ın yeğenleri furyasını hemen orada İlkan Kartal'ı tanıyorlar diye hemen bir krizi fırsata çevirdin orada.
Ha. Ha.
Kaç takipçin oldu TikTok'ta?
Bakıyorum. 100 olmadık daha.
<laughs> Pek de fırsata.
100 100 100 olmuşum. 100.
Pek de fırsata dönüşmemiş sanki İlkan.
Evet ya, yüzde kalmış.
Chat şu garibanı bir destekleyin be. Valla TikTok çekiyor bak o kadar sizler için. Sevgili yeğenler. O da yani bir yerde kayınço sayılır.
<laughs> Kayınço. Bak şimdi. Giyemedim amına. Olmadı ya.
Biraz daha uzatsaydın ama sonunu İlkan. Bak şu kısmı.
Kestim de.
Yok yok.
Olmadı ya.
Bak bak şu kısmını biraz daha uzatsaydın. Tam böyle şey olmamış. Yeterince uzun olmamış orası.
<laughs> Ama amaç o. Orasını duymanız lazım.
Kanka bak buraya kadar duymuştuk mesela.
Ha. Ama orada bak kolumu sokamamam da önemli. Anladın mı?
<laughs> Fena transition video bu arada yani.
Hadi yol ver, yol ver, yol. Ambulanslar yol verin, yol, yol. Vay!
Ay.
Ay, ay.
Kritik videolarda cellatı kim yazdı?
<laughs>
Kritik videolarda cellat.
Ambulanslar.
Ben anlam... Ha. Tamam, tamam. Arkadaşlar ben bunu anlamadım.
<chuckles>
I don't wanna. I wanna.
Anın ne
Ne oluyor lan?
Ya yemek yiyorum be.
yapıyorsun be?
Esra kusura bakma ya. Vallahi tam restoranda böldük seni ama ya.
Midemi bulandırdı.
<laughs> Buraya yemek yemeyelim ya abi.
Ne?
<laughs>
<laughs> <chuckles>
Bu adam her seferinde yıkıyor beni ya.
Yol benim yüreğim, yol yol yüreğim, yol verin gideyim, hallarım toyama, sevdadır çiçeğim.
<chuckles>
Git artık ol.
Abi ne yaşıyorsun Allah aşkına, ne yaşıyorsun ya? Ne yaşıyor olabilirsin ya?
Fazla bekleme adam ama.
Miras kavletmişler
Ağlama abi.
bana yengemi.
Abi. <laughs> İmam Hatipoğlu.
Dursun Hatipo.
Dursun Hatipoğlu.
Vah vah, ölmem mi beni taşlara vurun.
Allah aşkına bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar bakın chatte Mr. Deer diye birisi var. Hemen atıyorum size. Evet, amcanın ağlaması arkadaşlar efektmiş bu arada. Kendisinin sayesinde bu bilgiye de erişmiş olduk. Çok teşekkür ediyoruz kendisine. Bir teşekkür, hep beraber bir teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olsun.
Sağ ol.
Kanım sürü.
<laughs> Kritik sahurlarda Nihat Hatipoğlu.
<laughs>
Hoş geldiniz. Bir ateşinizi ölçmem gerekiyor. 31.
Yengen yanında oğlum.
Ha. Ateşsiz çıkmış galiba hani.
Ha.
Soğumuş galiba.
Ha. Ha.
Anladın değil mi?
Sıcı diyorsun. Sıcı. Tek sıcı ama yani. İkincisi fazla bu videoya.
Teselli vermeyin ulan. Giden artık gelir.
Abla kan ağlıyor. Abla ketçap ağlıyor beyler, acil yardım.
Mi? Gelmez mi abi? O başkasıyla mutlu. Ben de burada içim paramparça.
Aga be.
Allah yardım etsin, ne diyelim.
Amin.
Ki canımız kardeşimizin bir sıkıntısı var. O yüzden hiç yorumsuz geçmek lazım bunu.
Yaralarımı sar ölmeyeyim. Özlediğimi bilmesinler. Öldüğümde söyleyeyim de güldüğümde dinlesinler.
Dur dur.
Ben anlamadım bu arada.
Yaralarımı sar ölmeyeyim. Özlediğimi bilmesinler.
Paranın köpeği olmuş şimdi.
Güldüğümde dinlesinler.
Oğlum ben deminkini niye anlamadım? İlkan şunun bir analizini yapar mısın ya?
Şimdi bak. Yürüyor. Ha, bir şey atıyorlar. Korkuyor şimdi diğeri diğerine sarılıyor. Bu bunun aslında sevgilisi. Diyor ki sen nasıl ona sarılırsın? Tüh, Allah belanı versin. Atıyor yere gidiyor. Bak iyi yap.
E tamam da biz başta kimin kimin sevgilisi olduğunu, kimin kime ihanet ettiğini nasıl anlayacağız baba?
Bak bunlar böyle yürüyor işte. Bu kız görmüyor diğerinin yan yana bu kadar samimi olduklarını. Bak gelsin. Video devam ediyor. Bak şimdi gördün mü? Nasıl ona sarılır?
Anladım, anladım, anladım.
Aman aman of.
Peki bu TikTok'un analizini yapabilecek var mı bana? Çünkü ben buradan da hiçbir şey anlamadım.
Bende o kadar IQ yok.
Düşüneyim. Bu çocuk vurulmuş. Ölüyor gibi.
Orada da hemşire var.
Ben hiçbir sik anlamadım bundan bu arada, onu söyleyeyim de.
Ha. Geçelim mi ya?
Nisan sen nasıl bir video yaptın bize ya?
Harbi ya.
Sarımsak toprağın
Sarımsak toprağın altında.
Kokmaz.
Ha. Sarımsak toprağın altında kokmaz, dışarıya çıktığında kokmaya başlar. E peki?
altında kokmaz, dışarı çıktığında kokmaya başlar. Bok gibi yani. Ne? Bildiğiniz sıçma kocam ya.
Sıçmık ne ya?
Sıçılmış hali bokun.
<laughs> Tamam da yani. Hani ne bileyim. Yani sıçmık çok çirkin geldi bir an kulağıma.
Evet, kötü bir tabir. Hocam. Allah.
Aga be.
F.
Düşünsene, sabah bir kalkıyorsun Sela okunuyor. Ardından da benim adım.
Allah rahmet eylesin.
Sözdü билбеймин, артымда тур бир деймин, атка
Bu şarkı ne bu?
Ne bir dakika ya, bir dakika.
Артымда тур бир деймин, атка
Benimle oyun oynamak ister misin kedicik? Evet isterim. Al oyna bakalım kedicik. Ya İsviçreli bilim adamlarını bu TikTok'a davet ediyorum. Yani.
Oha gene oha. Sen ne yaptın gene iki tane hamburger almışsın. Sen hiç doymuyorsun. Nasıl doyuracağız biz seni ya? Aa, oha.
<laughs> Ya Nisan gerçekten var ya, harbiden yordu biliyor musun video? <laughs> Yani.
Ben seni sildim. Sen de beni sil. Kulağın çınladığında değil, yüreğin sızladığında benden bil.
Kritik maçlarda Çaycı Hüseyin.
Bugün TikTok'ta gerçekten bir şey gördüm. Olursa çok şaşıracağım. Deniyoruz.
Ya
Bu ne lan?
<laughs> Arkadaşlarla deneysel bir video çekelim dedik.
Evet, bu işte bu. Oğlum nasıl ezberlemiş onu? Dayının parmak mimiği var sadece. Başka bir mimiği yok.
Keşanlı Halim abimden gelmiş arkadaşlar bu şarkı tüm yeğenlere armağan olsun.
Eyvallah.
Sen çevrim içi, ben çevrim içi. Niye yazmıyorsun lan kalbimin piçi?
<laughs> Bu ne ya?
Biri bana böyle bir şey dese var ya.
<laughs> Amına koyayım abi.
<laughs> Muhtemelen cinnet geçiririm orada.
Kızlar, düşmanlarımız için ne diyorduk?
Hayallerim cehennemin dibi.
Kocasını yatakta bekleyen var mı benim gibi? <laughs> Benim gibi. <laughs> Baba bu TikTok'un sonu yok değil mi? Geldiği zaman. <laughs> Telefonu <laughs> bir bırakamadı. Gelsene of sözümüz vardı, ne oldu kocacığım? Evet abla.
Kocacığım.
<laughs> Aşağıya da hashtag hain, hashtag geceler.
<laughs> Oppo selfie. Aa.
Ya baba siz ne yaşıyorsunuz TikTok'ta ya? Akraba makraba takip etmiyor mu sizi ya?
Ama bu Kezban 38.
Ya insanın akraba, ben de var ya akraba takip etmiyor mu diyorum yani. O kadar iyi biliyorum ki kendilerinden çekinmeyeceklerini, anladın mı? Hani bari akraba, çünkü bazı insanlarda bu var ya, çevreyi kendisinin fikrinden daha çok önemsiyor. Hani aman benim yaptığımı kendim değerlendirmeyeyim de insanlar yanlış yaptığımı söylerse daha okey olur benim için, anladın mı? Aman akrabalar görmesin ha falan.
Hayallerim.
Bu ne lan?
Bugün hava öyle soğuk ki. Aa, yağıyordu üstelik. Denizden aldığı soğuğu olduğu gibi buraya. Burnumun direği dondu. Kravatımdan da belli olduğu gibi bugün kolu çok soğuk. Yani yaz bitti.
Allah.
Kuşlar her ne kadar ötse de bitti.
Katmandı bu arada. <laughs> Yani abla ağır çekimi çok güzel yapıyorsun. Bir tane benim için yapar mısın lütfen?
Bu abla çok iyi bu arada.
Ağır çekimi çok güzel yapmak ne bu arada? Yani ağır çekim zaten efekti uyguladığında kendi kendine olmuyor mu ağır çekim?
Bunlar ama uygulamadan yapıyor.
Nasıl yani? Kendi kendine
Yani kendini yavaşlatıyor. Evet.
Saçma sapan konuşma ya.
Çok ciddiyim ya, yapabiliyorlar.
Özellikle bu abla mı yapıyor bunu? Bununla mı ünlü yani?
En iyisi.
Evet.
En iyisi.
Siktir git lan, ciddi misin?
Evet, baksın TikTok'tan izledim bunun TikTok'larını.
Aldanma zor ölünür. Hatırlatıp durma yeter, unutmadım sözümü. Bana yine ballarda yol görünür.
Gördün mü? Dünyanın en iyisi.
Yıkıldım amına koyayım.
Ay kendi slow'u yani. Hiç efekt yok.
Lan yıkıldım lan. Yıkıldım lan. Bir de böyle kafası hafif hafif gidiyor ya.
Hatırlatıp durma yeter, unutmadım sözümü. Bana yine ballarda yol görünür.
Of.
Ben demiştim ama.
Of çok güldüm. Of çok güldüm. <laughs> Bunu yazan Mayko kim acaba amına koyayım? Bu videonun
Feyzanur
çekilmesine vesile olan bu Mayko'yu tebrik ediyorum bu arada. <laughs> Evet. <laughs>